Diğer bir videomda size farklı dönemlere ait 1 liralardan bahsetmiştim. Bu videoda da elimde bulunan farklı dönemlere ait yine 50 kuruşlardan bahsedeyim. Tarih sırasına göre gidelim. Şu elimde gördüğünüz elimdeki en eski 50 kuruş. Netleştireyim. Tarihini diğer paraların aksine yazı tarafında göremeyeceksiniz. Arka tarafında, tura tarafında göstereceğim size yılını. Şöyle görüyorsunuz, 1947 yazıyor sanırım. Evet, 1947 yılına ait. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor üzerinde. Bu para diğer paralardan görmeye alışık olduğumuz paralardan biraz daha ince. Şöyle göstereyim. Madeni değeri daha az. Bir 50 kuruş. Bir diğer 50 kuruş aslında tasarımı benziyor. 1974 tarihli para. Ebat olarak 74'teki para eskiye göre daha büyük. Şöyle diğerini geri koyayım. Önceki paramızda ay yıldız işareti yazı tarafında yoktu. Burada var. 1974 yazıyor. Arkasını çevirelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir motif var. Burada ay yıldız vardı büyük ebatta. Şimdi gelelim daha yakın tarihe. İlk gördüğünüzde 50 euro cent gibi düşünebilirsiniz. Zaten ilk basıldığında Euro'ya benzediğiyle ilgili, hatta yabancı otomatlarda Euro yerine kullanıldığı ile ilgili şikayetler gelmişti. Daha sonra gramajını vesairesini değiştirdiler. Yeni kuruşlar, paradan 6-0 atıldığı zaman hayatımıza tekrardan kuruşlar girdi. Bu dönemde basılan 50 yeni kuruş. Eski parayla 500 bin lira. 2006 basım para. Biz birkaç sene hem kuruşları hem özür diliyorum, hem liraları hem yeni liraları bir arada kullandık. Daha sonra 6-0 atılmış hali kullanılıma devam ederken eski hali tedavülden kalktı. Bu elimde gördüğünüzde günümüzde kullandığımız cebinizde olan büyük ihtimalle 50 kuruş. 2014 basımın denk gelmiş elime.
Yeni kuruşa göre fontlar çok daha farklı. Arkada bir köprü motifi var. İstanbul, iki kıtayı temsil eden İstanbul Boğazı var. Yeni kuruşta dışı sarı, içi beyazken bugün kullandığımız kuruşta içi sarı, dışı beyaz ve Atatürk büstleri de farklı. Yandaki videoya tıklayarak da 1 liraları görebilirsiniz.